Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı haftalar dilerim. Bugün 28 Mart 2022 günlerden pazartesi, yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, özellikle bu kanalımıza abone olmanızı, yeni kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Özellikle videolarıma beğeni atarsanız, yorum yazarsanız kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olursunuz. Biliyorsunuz gündüz yarışları Bursa'da koşulacak koşular şu anda 4'te 4 gidiyor arkadaşlar. Çok at çok at şeklinde son iki ayağı bekliyoruz. Umarım altılı analizlerimizi hep birlikte buluruz sevgili yarışseverler diyerek ben Şanlıurfa akşam yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da arkadaşlar çok kolay olmayan bir program var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sürprize müsait bir program var. Dikkatli olalım, temkinli olalım, çok hırs yapmayalım. Özellikle çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını son kuruşuna kadar da altılıya vermeyelim. Zaten bilinçli insanların yapacağı şey değil arkadaşlar bu tür şeyler. Ben altılı ganyanın ilk ayağında evet 3 numaralı Oğlum Tuna isimli safkanı bugün rakiplerinden büyük bir adım önde tutuyorum. Esasında kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Zaten Sayın Bekir Akyavuz'a ait bir safkan. Bugün İsa Akyavuz idaresinde bana göre bu rakiplerinden daha nitelikli, daha kaliteli bir isim. Son güzel yarışıyla özellikle bu değerlendirmeyi yapıyorum. Bolkar temsilcisi bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Klas. <clears throat> Uzun zamandır takip ettiğim bir isim. Bugün Ferit Yardımcı arkadaşımızı üzerinde gördüm ve ikinci şansı hak ediyor bugün. Özellikle bugün güzel bir yarış çıkarabilir. İkinci şansı da bu isme vereceğim. Yine 1 numaralı Al Tepecikli, 10 numaralı Sibo ve 9 numaralı Padok Ağası isimli safkanlar benim bu koşuda tuttuğum isimlerdir ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışı. Arkadaşlar burada da 5 numaralı Aldırmaz, özellikle ben bu safkanın da gününde olduğu zaman bu tür rakiplerini adeta yürüyerek geçmesini bekliyorum. İnandığım bir safkan, özellikle pedigrisini beğendiğim bir safkan, bir Kaysberg temsilcisi, bir Haber Batur torunu, anne baba gerçekten şampiyon bir aileden geliyor.
Bugün ikinci şansı, birinci şansı bu isme vereceğim. İkinci şansı da 14 numaralı Son Mahsul. 14 numaralı Son Mahsul'de arkadaşlar bir darbe temsilcisi. Çok güzel pedigrisi var. Bir Araslı torunu. Bugün Kaya ailesine ait bu safkanda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Sırasıyla bu koşta tuttuğum safkanlar 9 numaralı Veysel Baba, 13 numaralı Tasarımcı ve 4 numaralı Öz Latika isimli safkanlardır. Altılı Ganyan 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışında ben 7 numaralı Huysuz'un Oğlu isimli safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine Ferit Yardımcı İdaresi'nde piste çıkacak Payidar Bey'in temsilcisi Eğrice torunu 2 numaralı Akbalık bugün meydinden çıkabilir, dikkat diyerek ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine beğenimi kazanan isim 8 numaralı Karapatoz, 4 numaralı Çağatay Han ve 1 numaralı Deli Osman isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 8 yarışı. Esasında burada şöyle objektif olarak baktığımız zaman ekürü koşmuş veya koşmamış o şekilde bir değerlendirme yaptığımız zaman, yani bütün safkanlar ayrı ayrı koşuyor olarak değerlendirsek bile burada bir deha temsilcisi, bir Bayduhan torunu bir isim var. 2 numaralı Baba Şahin. Şöyle bir geriye doğru dönüp baktığımızda 2 numaralı Baba Şahin özellikle kumda güzel yarışlar sergilemiş. Özellikle son koştuğu, Şanlıurfa'da koştuğu kısa vade 7 yarışı da Menderes Avşar idaresinde rahat kazanmıştı. Yaklaşık 10 ya da 12 boy farkla kazanmıştı. O yarışta da yine ekürüsü Deli Vahşi'yi, yine Money for Nothing isimli safkanları geride bırakmıştı. Yani bu yarışın adeta bir kopyası şeklinde bir koşuydu. Bugün 2 numaralı Baba Şahin banko olarak tercih edilebilir arkadaşlar. Bugün başka bir bankom olduğu için bunu yıkacağım. Yine 1 numaralı Asabi, çok değişik bir safkan, bir Grand Slam torunu, Yardımcı ailesi antrene ediyor. Bugün Ferit Yardımcı arkadaşımız biniyor. Bugün 1 numaralı Asabi'ye ikinci şansı vereceğim ve 5 numaralı Money for Nothing'in de form durumunu çok yukarılara taşıdığını görüyorum. Bakalım bugün ekürü safkanlarla başa çıkabilecek mi diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 5 yarışı. Bu arada izlemekte olduğunuz yeni kanalımıza da abone olmayı, destek vermeyi de ihmal etmeyin sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Al Sima, özellikle mesafenin safkanı sevgili yarışseverler ve bugün ünlü ailesine ait bir safkan, özellikle güzel at bakıyorlar. İtina ile at bakıyorlar. Bugün mesafenin de kısa olmasıyla ben bu safkana ilk şansı vereceğim. Ekürü koşma avantajı var. Tomb Raider'da kısa mesafeleri seven bir safkan. Bugün 1 numaralı Al Sima'ya ilk rakip olarak ben 2 numaralı Altın Kafes'i önereceğim. Altın Kafes gününde olursa bu tür rakiplerini her zaman geçebilecek nitelikte. Özellikle annesi Cadika arkadaşlar gerçekten bu mesafelerin etkili ismiydi. Ben ikinci şansı bu isme verdikten sonra 5 numaralı Abjar Kız, 4 numaralı Gül Matra, özellikle bir Arsus temsilcisi, bu mesafelerde kumda çok etkili işler yapabilen bir pedigri. 10 numaralı Aja ve 3 numaralı Genç Nuray'ın Kızı isimli safkanlar benim sırasıyla bu mesafede tuttuğum isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusunda son ayağında 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum mücadelesi şartlı 3 koşuda ben Velociraptor'un tayı Rakan gibi bir aygırın torunu olan 2 numaralı Roşata'yı bugün uygun grupta yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak önereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı haftalar dilerim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta olur. Umarım yeni haftada her gün şu şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Hoşça kalın, esen kalın.